Kemal Bülbül.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Ee, herkese günaydın, Rojbaş, hoş geldiniz. Kahvaltınız helal hoş olsun. Şimdi sanıyorum benim konuşmam gereken bölümün e, başlığını hocam şöyle ifade etti. E, Cumhuriyet Anadolu'nun otoktan halklarının tasfiyesi üzerine kuruldu. Ee, Anadolu'nun otoktan halkları, yani Mezopotamya'nın, Trakya'nın vesaire otoktan halkları. Aslında e, vakit olsa bunun bir tarihi serencamını e, ortaya koyabilsek iyi olacak ama vakit yok. E, yalnız şunu söylemek isterim ki e, resmi ideolojinin e, zihinsel e, aklında darbe iki bin iki yüz otuz üç yaşındadır. Zira e, resmi ideolojinin bilinen tarihinde Metehan babası Teoman'a darbe yapıp iktidara geliyor. Milattan önce iki bin dokuzda. Ee, uzun süre tartıştıktan sonra resmi ideoloji bu tarih üzerinde Nihal Atsız, Yusuf Akçura vesaire anlaşıyorlar ve iki bin iki yüz dokuz yılını da e, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak alıyorlar aynı zamanda. E, bunu bir darbe başlangıcı olarak alabiliriz ve e, o günden bu yana meşru demokratik ya da e, kendi nizamı içinde meşru bir değişim olmamıştır. Babadan oğula da aktarılacaksa, herhangi bir akrabaya tevdi edilecekse, sülale içinde de değişiklik olacaksa hiçbir zaman o mantık içerisinde bir değişiklik olmamış, darbeyle olmuştur. Osmanlı padişahlarının e, tarihlerini çok iyi bilirsiniz. Bir gecede on beş kardeşini katleden, babasını, işte kardeşlerini, kayınpederini, dayılarını, akrabalarını doğrayan e, bildiğiniz bir cinayetler şebekesi, efendim bir katliam şebekesinin zihniyetinden gelen bir anlayış. Şimdi bunlar habire Osmanlı olmakla övünüyorlar. Ee, Osmanlı e, Türk değildi. Türkler elbette ki Osmanlı e, toprakları, Osmanlı tebaası içerisinde yer alıyordu ama Osmanlı Türk değildi ve Osmanlı'nın baş düşmanı, cümleyi tekrar söyleyeyim, Osmanlı'nın baş düşmanı Türkler, Türkmenler ve Alevilerdi. Türkler, Türkmenler ve Aleviler. Zira Osmanlı herkesten vergi aldığı zaman onlara dokunmaz. Aleviler şalvar şaltak Osmanlı, eğeri kaltak Osmanlı, eken de yok, biçen de yok, yiyen de ortak Osmanlı derler. Vergi vermezler, devşirme asker vermezler. Efendim buna karşı mücadele ederler. Biraz erkek egemen bir akılla söylenmiş olsa da konuyu ifade etmek bakımından beni bağışlayın söyleyeyim. Mesela Dersimli şöyle demiştir. Gidin o padişaha söyleyin benim uşkuruma güvenip oraya buraya savaş açmasın.
Diye e, ifade etmiştir. E, zira e, Hristiyan halklardan, farklı inanç gruplarından asker devşirebilen e, sistem Osmanlı aklı Türkmenlerden, Alevilerden asker devşirememekteki zaten o zaman aslında e, bildik Sünni nizam sadece devlette vardır. Toplumda öyle bir Sünni nizam yoktur. E, ve e, Alevi toplumu ocak sistemiyle, dekke, e, tekke ve dergah sistemiyle defakto alanlar, özerk alanlar oluşturmuş ve bu özerk alanlar e, Osmanlı'nın istilasına uğramış, e, teslim olmaları istenmiş, teslim olmayınca da çatışmalar çıkmış ve buna ayaklanma denmiştir mesela. İşte bu ayaklanmalar içerisinde aslında Alevi tarihinde iki buçuk ayaklanma vardır. Ee, birisi Baba İshak, birisi Şah Kalender, buçuğu da Şahkulu ayaklanmasıdır. Bunun dışında Alevi tarihinde mesela e, Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal de dahil olmak üzere, Koçgiri ve Dersim de dahil olmak üzere bunlar ayaklanma olmayıp devletin sistematik olarak halkı yokladığı, potansiyel bir güç gördüğü yerde efendim huruc etmesin diye üzerine bütün araçlarıyla hücum edip soykırım yaptığı dönemlerdir değerli arkadaşlar. Bunların hepsi birer darbedir. Ben vekil olduğum süreçte bir bütçe görüşmesinde Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken bir darbeden söz ettim ve Milli Savunma Bakanı olan Hulusi Akar bunu e, yarı müstehzi bir tebessümle dinledi ve hiçbir cevap vermedi. O darbe şuydu değerli arkadaşlar. Osmanlı döneminde Osmanlı'nın ilk kuruluşundan başlayarak Osmanlı'ya devlet olmayı, nizamı, orduyu, yeniçeriyi vesaire kuran Çandarlı ailesi bin dört yüz elli üçte İstanbul alındığında e, Fatih marifetiyle tasfiye edilir ve bu tasfiyeyi zorlayan e, Fatih'in devşirme paşalarından aynı zamanda eniştesi olan Rum Zaganos Paşa'dır. Zira devşirmeler hakimdir ve devşirmeler e, Çandarlı Halil'in tasfiyesini e, uğraşırlar ve şöyle bir tevatür uydururlar. Çandarlı Halil güya ölü balıklar içinde Osmanlı'da e, affedersiniz e, Romalılardan, Doğu Romalılardan, Bizans diye bir devlet yok aslında, e, şey aldı, ö, balık rüşvet, e, altın rüşvet aldı derler. E, tarihçiler buna gülerler. Zira Çandarlı Halil'in kendi hazinesi vardı, toprağı vardı, balıkların içerisinde altını alıp ne yapacak, komik bir şey diye gülerler yani bu bahaneye. İşte hocamın tarif ettiği resmi ideolojinin tezahürüyle Çandarlı Halil tutuklanır ve E, bir süre Edirne'de kaldıktan sonra idam edilir. Osmanlı tarihinde ilk idam edilen sadrazamdır. Ve Osmanlı tarihinde ilk idam edilen bu sadrazamdan sonra hiçbir Türkmen ve Alevi orduda albaylıktan ileri gidemez. Bu bir devlet kuralıdır. Yerleşik, yazılı bir devlet kuralıdır. E bunu ben söylediğimde dinledi ve başka söylediklerime cevap verdi. Buna cevap veremedi, vermedi daha doğrusu. Bunun bilinen bir tek örneği var. Hacı Bektaş'ın bir önceki dönem belediye başkanı Tuğgenerallikten emekli oldu. Onun da yetimhanede büyüdüğü söyleniyor ama ben bunu kanıtlarıyla tespit edemedim. Tam bilmiyorum arkadaşlar, emin değilim ama yetimhanede büyüdüğü söyleniyor. Türkmen Alevi olup da Tuğgeneralliğe gelen bir tek örnek var. Onun dışında asla gitmez. Bunu şunun için söyledim. Otoktan halklar tasfiye edilirken arkadaşlar, bizim sol kesimin, devrimci demokrat kesimin, tarih araştırmacılarının bildiğinin aksine önce Türkmenler tasfiye edildi. Türkmen halkı susturuldu. Mesela Orta, Orta Anadolu, Niğde, Yozgat, Çorum, Amasya, Tokat, buralar Osmanlı'ya en çok baş kaldırmış, Cumhuriyet'in resmi ideolojisi döneminde de halk hareketleri olmuş yerlerdir. Ve buralar Osmanlı tarafından tamamen tepelenmiştir. Bir şey söyleyeyim, Yozgat'ta yapılan katliam, Dersim'de yapılan katliamın yirmi katıdır arkadaşlar. Ancak bunu maalesef tarih yeterince yazmamıştır. Tabii bu Dersim katliamını, Dersim soykırımını sıradanlaştırmaz, konunun ehemmiyetini vurgulamak bakımından söyledik bunu arkadaşlar. Türkmenler, Aleviler tasfiye edilip tehlike kontrol edilebilir noktaya geldikten sonra sıra Rumlara. Rumlar sürgün ve katliamdaki Celal Bayar bir İttihatçı olarak e, Rum katliamlarında e, birinci derecede rol almış bir kişidir ve avanesi. E, Topal Osman'ı biliyorsunuz aynı şekilde. Sakallı Nurettin'i bilmeniz lazım aynı şekilde değerli arkadaşlar. Arkasından Süryaniler, arkasından Ermeniler ve arkasından dindaşımız, e, bilmem ne kadar süredir ortak Müslümanımız dediği Kürtlere sıra gelmiş. Zira Kürtler e, farklı kimlik, kültür, tarih, dil vesaire nedeniyle demokratik siyasi taleplerinden ve örgütlülüğünden dolayı Kürt Teali Cemiyeti'nden, Hevi Cemiyeti'nden e, bugüne P K K'ye kadar ya da e, bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki e, devrimci doğu ocaklarına kadar e, bir tasfiye ile karşı karşıyayız. Şimdi burada arkadaşlar bir iç, iç darbe var, bir dış darbe var. Bakın mesela bugün e, çok ilginç bir şey yaşıyoruz bugün. E, Bir sınır ötesi katliam, aslında sınır içi de bir katliam. Bugün Rojava bombalanıyor. E, aslında Diyarbakır ve Ankara bombalanıyor. Fark eden bir şey yok yani, sistematik. Ve e, Dışişleri Bakanı olduğu söylenen bir adam e, çıkıp e, her tarafı bombalayacağız dedi. Bir tane itiraz çıkmadı buna. Her tarafı bombalayacağız. E, su tesisatınızı, elektrik tesisatınızı falan filan. Şimdi nasıl ki klasik devrim modeli değişti. Rejim akşam devrilip sabah birileri iktidara gelmiyor e, ve böyle bir devrim olmuyorsa artık e, klasik darbe modeli de değişti arkadaşlar. Şimdi birbirine darbe yapıyorlar. Mesela şu anki e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya darbe yapıyor şu anda mesela. Efendim e, Amerika SİHA'yı, insansız hava aracını düşürüyor. Önce kabul etmiyorlar. Sonra Amerika açıklama yaptığında efendim diyorlar o e, T S K'nın değildi ya MİT'indi. Ya MİT sizin MİT'iniz değil mi? Yani MİT sanki dersin e, Singapur'un MİT'i. Yani şu siyasi kurnazlığa, şu siyasi kepazeliğe bakar mısınız yani? Amerika SİHA'yı düşürmüş, bizim değil. Kimin? MİT'in gibi saçma sapan bir anlayış söz konusu. Şimdi orada e, bir Ekim'de yapılan e, bombalı saldırıdan sonra e, zihin haritasını, o açıklamaları, resimleri, kodları bir bütün izlediğinizde şu anda A K P rejiminin bir iç darbeyle karşı karşıya olduğu ve bunun çok büyük ihtimalle daha makro bir darbeye dönüşeceği ihtimali de ortaya çıkıyor. Onun için hocamın şu söylediğini ben önemsiyorum. Sosyalleşmek adına da, doğru siyasallaşmak adına da, birbirimizi iyi anlamak adına da şu örgüt fetişizmi ve farklı düşünceyi bir ayrışma gereği olarak düşünmek e, olgusunu ortadan kaldırmak adına da bu etkinlikleri daha fazla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İşte yakında, çok yakında Alevilere yine darbe yapıldı. Ne yapıldı? Örneğin e, Demokratik Alevi Derneği ve bazı cemevlerine saldıran e, bir caninin akıl sağlığının yerinde olmadığı söylendi. Saldırırken akıl sağlığı yerindeydi, efendim yargılanırken akıl sağlığı yerinde değil. Ama maalesef ne yazık ki Demokratik Alevi Derneği ve o kurumlar bu süreçte yalnız bırakıldılar. Hem e, siyasal partiler, hem entelektüel kesim, hem sol gruplar açısından. Ve yine başka bir darbe, Madımak katliamıyla ilgili bir bölüm yine zaman aşımına uğratıldı. Ve Alevilere dendi ki Kerbela'dan bu yana sizi katlediyoruz ve katletmeye devam edeceğiz. Bakın şimdi lütfen bu söylediklerimizi arkaik bir şey olarak almayın arkadaşlar.
Bu sistemin Alevilikteki adı Yezidliktir, siyasetteki adı faşistliktir. Bakın şu anda İslami tabirle iş yaptığını söyleyen bu kişilerin İslami literatürdeki adı tagutiliktir. İslam'da faşizme tagutilik denir. Tayyip Erdoğan ve avanesi tagutidir. Ve bunun karşısında bir şey ifade etmek lazım. Doğrudur, burada Alevi toplumuna Arap, Süryani, Rum, Kürt, Ermeni halklarına büyük soykırımlar, darbeler yapıldı. Ama Sünni inancına da yapıldı arkadaşlar. Nakşibendilik bugünkü pozisyonuna getirilene kadar ne darbelere maruz kaldı. Mesela Şeyh Said'in dedesini de dördüncü Murat Bağdat seferinden dönerken idam etti. Şeyh Said'in kendisini de Cumhuriyet idam etti. Ne kadar ki Şeyh Said Kürt kimliği nedeniyle, Seyit Rıza Kürt kimliği nedeniyle ifade e, idam edildiyse de Şeyh Said'in Nakşi ve Sünni kimliği, muhalif kimliği de unutulmamalı. Seyit Rıza'nın da zaten Dersim'den kaynaklı Alevi kimliğinin buradaki faktörlüğü unutulmamalı. Dolayısıyla bir doğru tarih okuması yaptığımızda değerli arkadaşlar, yine biraz önce hocamın resmi ideoloji tarifi içerisinde bariz bir şekilde gözüken bu sisteme kim muhalif ise bu sistemin komedilerini, örneğin karda yürüdüler, karkurt oldu, efendim şöyle yaptılar, böyle oldu gibi saçmalıklarına karşı kim bir düşünce üretmişse o bu düşüncenin karşısında ya darbeye ya zulme maruz kalmıştır. Mesela bu örneği de yine mecliste verdim. Burada da söylediğimizi daha sündürmek, açmak açısından bir örnek vereyim. Bu sistem Hanefi olduğunu söylüyor ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da Hanefi inancı üzerine kurduğunu söylüyor. Benim Hanefiliğe eleştirim bir yana, kabul edip etmemem bir yana, o başka bir şey. Bir tarihi hakikati vurgulamak açısından söylüyorum. Hanefiliğin kurucusu olduğu söylenen Ebu Hanife, Abbasiler tarafından işkenceyle katledildi. Neden? Çünkü Abbasiler de bugünkü gibi bir Diyanet İşleri Başkanlığı ihdas etmek ve ondan aldıkları fetva ile her şeyi meşrulaştırmak istiyorlardı ama Ebu Hanife kabul etmedi. Dedi ki ben siz zulümkarsınız, siz sömürgecisiniz, siz katliam yapıyorsunuz, siz adil ve hakkaniyetli değilsiniz, ben sizinle çalışmam.
Hapse attılar, yine kabul etmedi. İşkence yaptılar, yine kabul etmedi ve katlettiler. Şimdi bu Hanefiliğin kurucusu bu şekilde bir şeye maruz olmasına, maruz kalmasına rağmen Diyanet İşleri Başkanlığı bugün Hanefilik üzerine içtihat yürüttüğünü söylüyor. Bu bir sahtekarlıktır. Bu İslam literatüründe bir münafıklıktır. Bakın, İslam literatüründe bu münafıklıktır. Yine bunu da özellikle meclis kürsüsünde benzeri yerlerde söyleyip ki bize bir dava açsınlar da böyle karşı karşıya gelip bir tartışalım ama sonucu bildiklerinden ya da belli şeylerden çekindiklerinden dava açmıyorlar değerli arkadaşlar. Söz konusu cumhuriyet olduğu ve farklı inançlardan söz edildiği, Türkiye'nin Anadolu, Mezopotamya ve Trakya'nın halklarından söz edildiği için biz sınır içerisinde konuşuyoruz mecburen ve bu sınırı belirleyen temel olgulardan bir tanesi altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Koçgiri katliamıdır değerli arkadaşlar. Koçgiri'de bir ayaklanma olduğu bahanesiyle Sakallı Nurettin Paşa, bir Arnavut devşirmesidir bu. E, görevlendirilir, onun emrine de Topal Osman verilir ve Koçgiri'de kızılca bir katliam yapılır. on yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi bir'de katliam sona erer ve sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yanlış anımsamıyorsam yedi vekil görevlendirilir. yedi kişilik bu grup gider inceleme yapar. Mesela ben vekil olduğum dönemde bu incelemenin tutanaklarını istedim. Okunmuyor diye vermediler. Ya dedim okunmazsın, size ne? Verin, biz bir şekilde okumaya çalışırız. Bunu e, Dilek e, Solevu, e, Koçgiri katliamıyla ilgili kitap yazan, şu anda Dersim'de yaşayan kadın arkadaşımız e, kitabında e, önemli bölümleriyle e, e, verdi değerli arkadaşlar bu katliamı. Ve sonra tabii sistematik katliam. Mesela Dersim soykırımını insanlar sadece bin dokuz yüz otuz beş otuz sekiz arası sanar. Öyle değil arkadaşlar. bin beş yüz on dört Yavuz'un Mısır seferiyle başlayan Dersim soykırımı bin dokuz yüz otuz sekize kadar katliam olarak devam etmiş. otuz sekizden bu yana da kültürel soykırım, bölge yasaklama, baraj yapımı, efendim çeşitli darbeler. Mesela gidin e, şu anda Türkiye'de üç tane ile çok özel uygulama yapılmaktadır. Yazma biliyorum. Ee, üç, üç tane ile çok özel uygulama yapılmaktadır. Biri Hakkari, biri Şırnak, biri Dersim. Dersim'in dört tane girişi var arkadaşlar. Pülümür, Ovacık, Pertek, Elazığ. Dört girişinde de X-ray cihazı var sevgili hocam.
X-ray cihazı, havaalanına girerken ya da bir işte özel yere girerken insanlar X-ray cihazından geçiyor ya, araçla X-ray cihazına giriyorsunuz, aracınızdan iniyorsunuz, bagajını, kapağını bilmem neyini açıyorsunuz, oraya bakıyorlar, sonra işte devam ediyorsunuz, iki yüz metre sonra o, o size komutları verenin yüzüyle karşılaşıyorsunuz. Bu Dersim'de sistematik, bu yetmiyor. üç yüz altmış derece çekim yapan kule kollar var. O da yetmiyor. Bir de kare kollar var. O da yetmiyor. Her sokakta, her böyle yatak odalarını izleyen, nefes almayı izleyen efendim e, çekimler var. Ama buna rağmen Gülistan Doku Dersim'de kayboldu. Ve Gülistan Doku üç yıla yakındır bulunamıyor. Bakın, nefes almayı izlemeye rağmen. Bunu e, özellikle örnek vermek istedim değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, Dersim'den sonra Kırıkhan, Ortaca, mesela birçok kesim bu Ortaca'yı, Kırıkhan'ı bilmez. Hekiman e, saldırısını bilmez. E, Alevilere yönelik işte Maraş, e, Sivas, Madımak, Çorum bilinir. Ama e, dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, Sivas e, soykırımı bilinmez. E, dolayısıyla değerli arkadaşlar, aslında darbeler süreci biraz da soykırım sürecidir. Darbe e, sistematik olarak yapılırken bu saydığımız halklar kültürleriyle, tarihleriyle, talepleriyle, fiziki varlığıyla birlikte, yine inanç grupları aynı şekilde fiziki varlığıyla birlikte ortadan kaldırılırken, tabi Alevi toplumuna dönük, e, özellikle Kürt Alevilere dönük hem Kürt hem Alevi olması hasebiyle iki suç katmerli olarak e, yöneltilmiş e, ve e, burada yine özellikle söz edilmesi gereken halklardan bir tanesi de ne yazık ki siyaset kurumu devrimci demokratik kültür tarafında yeterince önemsenmeyen Romanlar var değerli arkadaşlar. Roman halkı da sistem tarafından çok ciddi bir soykırım, sürgün, yok etme, ırkçı politika, aşağılama, ötekileştirmeye maruz kalmış. Bir Roman olması sebebiyle, iki Romanların tamamı Alevidir. Alevi olması sebebiyle e, bu katliama tabi tutulmuştur değerli arkadaşlar. E, toplamda değerli arkadaşlar, Araplar için bizi arkadan vurdu. E, Ermeniler için işte e, affedersiniz diye başlayan e, tutumlar, Kürtler için Karkurt, e, Rumlar için e, Kahpe Bizans, efendim Süryaniler için bir başka bir şey, Aleviler için Rafazi, Kızılbaş e, vesaire gibi kavramlarla aşağılayan, özellikle bu konuda kavram üretiyor devletin kendisi.
İstihbarat laboratuvarlarında arka plan, hocamın söylediği o resmi ideolojiyi asıl oluşturan devletin derin dehlizlerinde kavramlar üretiliyor. Ve bunun karşısında da halk kavram üretiyor. Benim annem mesela Kenan Evren demezdi. Kenan Mevran derdi. Mevran dediği Muaviye. Kenan Mevran derdi. Ben sandım ki annem şey söylüyor, yani telaffuz edemiyor. Anne dedim, Kenan Mevran değil. Güldü bana, dedi ki sen anlamıyorsun, ben bilerek böyle söylüyorum dedi annem. Ee, işte Yezid'dir halk, Muaviye'dir, e, Firavun'dur, Nemrut'tur. Halk kültüründe böyle adlandırılır. Yani Nemrut olmakla faşist olmak halk kültüründe eşdeğerdir. Dolayısıyla bugün e, Kürt halkı üzerinde, kadınlar üzerinde, emekçiler üzerinde, gençlik üzerinde, eğitim ve bilim üzerinde, üniversiteler üzerinde e, aslında e, laiklik denen hocamın e, güzel ifade ettiği o sahtekarlık e, bir nebze e, var idiyken yine onun üzerinde ve çokça başka başka alanlar üzerinde e, küçük darbeler, minik darbeler, arka plan darbeleri, görünen görünmeyen darbeler devam ediyor. Bu sistem artık kendini yürütebilmek için seçime ve benzeri gerek duymuyor. Bu darbelerle yürütüyor. Bizim artık sistemden, devletten, yurttaşlar olarak da talepte bulunmak elbette hakkımız ama bunun yerine defakto alanlar oluşturmak, bunun yerine sivil demokratik yaşam alanları oluşturmak, bunun yerine dayanışmayı geliştirmek, bunun yerine partilerimizi, derneklerimizi, birey olarak kendilerimizi bir araya getirmek ve darbeci sisteme karşı durmak e, gerekiyor değerli arkadaşlar. E, kısaca e, bunları ifade edebilirim. E, sistem e, bir e, darbeler e, e, sistemi oldu ve bugün de çok büyük bir darbenin yıl dönümü, altı yedi Ekim darbesinin, e, katliam yapıldığı darbenin ve bunun suçunun da H D P'ye yüklenip arkadaşlarımıza e, Kobani Kumpas davası adı altında e, çok ağır cezaları vermeyi planladığı darbenin yıl dönümü. E, üç gün sonra da bildiğiniz gibi on Ekim katliam darbesinin yıl dönümü olacak. Hepinize sevgi ve saygılar, teşekkür ederim.